Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayız. Biz bugün Gaziantep'e gidiyoruz. Şimdi Eskişehir'den yola çıktık. Yaklaşık bir yedi yüz altmış sekiz yüz kilometremiz falan var şu anda. Ee, yoldayız. Saat daha yedi buçuk. Şöyle çaylarımız var elimizde. Çaylarımızı içerek yavaş yavaş Gaziantep'e doğru gideceğiz bugün. Gaziantep'te ne yapacağız? Bunların vloglarını da çekmeye çalışacağım sizler için ama benim kuzenim orada. Onun yanına gidiyoruz. Hem onunla vakit geçirmek için hem de biraz Gaziantep'te gezmek için ee, böyle bir gezi planladık. Bakalım bugün sadece yolda olacağız. Dediğim gibi yaklaşık sekiz saatlik falan bir yol gözüküyor. Tabii bu molalarla birlikte dokuz on saate kadar çıkabilir. Dolayısıyla bir gün boyunca yolda olmuş olacağız. Peki bu videoda ne yapacağız onu da söyleyeyim. Hem yolculuğumuzu paylaşacağım sizlerle hem de Instagram'dan e, soru cevap kutusu oluşturmuştum dün. Bugün e, yoldayken hem o soruları cevaplayacağız hem de yolculuk yapmış olacağız. Videoya başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi güne ve videoya başlayalım. Şoförlüğe ben geçtim. Şimdi biraz da böyle devam edeceğiz. Hava bayağı rüzgarlı. Rüzgarın sesini muhtemelen duyuyorsunuzdur. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Zaten acelemiz yok. Ee, şu an neredeyiz? İrfanlı Barajı'nın yanından ilerliyoruz. Tuz Gölü'nü geçtik. Niğde'ye doğru gidiyoruz. Otobandayız. Aslında hız olarak yüz yirmi yüz otuza kadar gösteriyor fakat rüzgardan dolayı biraz daha e, yüz beşte falan gidiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Az sonra ben yana geçtiğimde soru cevaplara başlayacağız. Bu arada buraya kadar yolumuz gayet güzeldi. Sadece fazla bir rüzgar vardı. Onun dışında herhangi bir yağışa denk gelmedik ama e, şu an bizim köylerimizde Eskişehir'de çok güzel bir kar yağışı var. Böyle lapa lapa yağıyor yani. Biz o karı da görememiş olduk. Köydeki karı da görememiş olduk buraya gelince.
kırk yılda bir yağ kar yağdı, göremedim.
Aynen <laughs> kırk yılda bir kar yağdı. Çok uzun zaman sonra kar yağdı köyümüze ve biz onu göremedik. Bakalım belki bu taraflarda denk gelirsek eğer biz de karı görmüş olacağız. Evet, soru cevap kısmına geçiyoruz artık. Bu arada Adana'ya da son yüz otuz kilometremiz kaldı. Ee, bir Pozantı'ya doğru yaklaşıyoruz. Yani dağların arasına girdik. Şöyle Instagram'dan da soruları açtım. Böyle e, cevaplayabildiğimiz soruları cevaplamak üzere videoyu da başlattım.
Güneşe, güneş var şu anda çok fazla ama dağlarda da kar var. Biraz sonra kamerayı ters çevirip size onları da gösteririm. Ee, şimdi ilk olarak başlıyoruz. Soruların birçoğu zaten aynı. İlk olarak video neden gelmiyor diye çok fazla mesaj alıyordum. Bu
Şu an kış olduğu için arkadaşlar, kışın video çekemiyoruz.
aynen kışın video çekemiyoruz. Çünkü işlerimiz de Kasım'da bitiyor.
Hayvanımız olmadığı için.
En son o zaman çekiyoruz. Daha sonrasında biraz evde falan vlog çektim ama sonra hani çok fazla yoğun olduğum için evde de vlog çekemedim. Ee, sanırım artık şey kısma giriyoruz. Biraz daha yolun zor kısmına giriyoruz. Yağmur başladı. Hem de hava biraz sisli gibi gözüküyor. Şimdi ilk olarak bu soruyu cevaplamış olalım. Sonrasında yedi bin altı yüz on sekiz kaç model diye soruluyor. iki bin on altı diyebiliriz. Ee, sonra <laughs> çiftçilikte kar var mı diye sormuşlar. Kar yani üründen ürüne, verimden verime değişiyor. O yüzden hangi konuda sorduğunuzu daha özel olarak sorarsanız ona yorum yapabiliriz. Tarıma merak nereden? Çiftçi çocukları bile tarladan kaçarken diye sormuşlar. Biz ikimiz de çiftçi çocuğuyuz. Merakımız da oradan geliyor yani. <laughs> Sonrasında yani sonradan köye gelmedik.
Aynen.
Zaten köyde doğup büyüdük. Ee, Yozgat'a neden gittik? Yozgat'a gezmeye diye gittik. Şöyle bir gezdik geldik hemen. Çok günübirlik olacak şekilde. Bugün de nereye gidiyoruz? Gaziantep'e gidiyoruz. Videoda söylediğim gibi o da çok fazla sorulmuştu. Ee, sonrasında şöyle ilerliyorum. Ee, merak edilen diğer bir soru ise yani sürekli olarak köyde değil her gün köye gidip gelmemiz soruluyor. Bu da e, yani köyde kalabileceğimiz bir alan yok. O yüzden mecburen e, ikimize ait alan yok. O yüzden gidip geliyoruz. Akşamları evimizde olmayı tercih ettiğimiz için gidip geliyoruz. Bu sebeple böyle oluyor. Bir süre daha böyle ilerleyecek. Ondan sonrasında inşallah köye belki tam olarak döneriz. Sonrasında e, Yozgat'ta bu arada ne kadar çok takipçim varmış bunu Yozgat'a gidince anladım. Sonrasında
Yozgatlılara şey sor, şu karıkları sor.
ha evet Yozgat'ta biz gezerken yani giderken yol üzerinde şey gördük. Tarlalarda böyle e, bizim boru döşediğimiz gibi şeyler vardı, karıklar vardı. Yani karık dediğim şey de çukurlar vardı. O aralardan mı sulama yapılıyor yoksa e, çok su yağmur yağıyor da o aralara su dolsun diye mi bunu açtınız? Onu çok merak ettik. Bunu da <laughs> eğer Yozgat'ta takipçilerim varsa ve sorar, yani cevaplarlarsa seviniriz. Bir de Yozgat'ta şeye çok şaşırdım açıkçası. Bu kadar çok traktörün olmasına, yani ikinci el piyasasının çok fazla olması, biçer döver aynı şekilde sıra sıra bir gezdik böyle içinde arabayla. Aşırı derecede traktörler var, şeyler var, biçer döverler var. Yani gerçekten bayağı şaşırdık bu duruma. Bir şey açsaydık keşke.
Neyse çıkalım da öyle devam edelim. Ee, diğer bir soru da köy hayatı hakkında bütün detayları verir misiniz? Ben de sizin gibi aynı işleri yapıyorum demiş. Köy hayatı ya genel olarak zor şehirdeki hayata göre ama o da biraz ben şeye inanıyorum açıkçası, düzen olduktan sonra köyde de e, yaşam kolaylaşıyor. Çünkü bizim orada, yani diğer köyleri bilmiyorum ama bizim o tarafta artık herkes neredeyse daire evde yaşıyor. Hani e, mutfağı içinde, lavabosu, her şey içinde olan bir evde yaşıyor. O yüzden böyle çok zorlanacak bir durum yok. Eskisi gibi hani her odaya soba kur, işte sobaya odun taşı, külünü taşı gibi bir durum olmadığı için biraz daha rahat şu anda köyler. Ama yani ilerledikçe, zaman ilerledikçe de daha da rahatlaşıyor bence. Bu şekilde ilerliyor. Şu an çok güzel bir yağmur yağıyor. Ve yine bir tünele giriyoruz. Abire yukarıdan git tünele gir, yukarıdan git tünele gir. Bu arada ikimiz de bu yolu geçtik. Ben bir yaklaşık neredeyse tam on iki ay önce yine Gaziantep'e gelmiştim hatırlarsanız. Instagram'dan takip edenler biliyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Alperen de askerliğini İskenderun'da yapmıştı. O yüzden bu yolu iyi kötü biliyor yani. Ben de tam bir sene önce yine Doğu turuna çıkmıştım ama biz otobüsle gittiğimiz için o zaman herhangi bir e, yolla alakalı durumumuz <laughs> olmamıştı yani açıkçası. Şimdi gidiyoruz. Bir de bugün e, tam da her, yani Türkiye'nin her yerine uyarı verildi işte karla ilgili falan. <laughs> Biz de tam bu tarih uygundu. O yüzden böyle çıkmak zorunda kaldık. Bu arada Pozantı'ya on altı kilometre kalmış. Şimdi ilerliyorum şöyle. Herkes Yozgat'la ilgili soru sormuş. Şimdi e, şey var, tarla videolarıyla ilgili durumlar var. İşte yine bu sezonda, önümüzdeki sezonda çift taraflı olacak şekilde videolara devam edeceğiz ama başka düşüncelerimiz de var. Eğer onları hayata geçirebilirsek çok daha güzel videolarla karşınızda olacağız bu sezonda. Abla eşinle sen kaç yaşındasınız diyor. Ben yirmi üç, Alperen yirmi dört oldu. Ama aramızda sadece sekiz ay var. Onu, onun doğum günü önce olduğu için o girdi.
yirmi dört bir daha olmuyor. yirmi dört
Evet, yirmi dört bitti işte, yirmi beşte gidiyorsun. Hayvan üretimi soruluyor. Hayvan üretimi şu an bizde yok. Benim ailemde de zaten yoktu. Alperen'in ailesinde de yoktu. İkimizde de yok şu anda.
Tavuk bile yok.
Aynen, tavuğumuz bile <laughs> yok gerçekten. Öyle. Ya kışın şehre gittiğiniz zaman o sıkıntı oluyor. Hayvanlar bize zor oluyor. Birisine bırakmak gerekiyor ya da yine her gün her gün gidip gidip bakmak gerekiyor. O yüzden e, hayvan olsa da çok açık konuşmak <laughs> gerekirse hani kendimize kadar alı-, alırsak da kuzu ya da tavuk, onları da şey yapıyoruz. Kasım'a doğru, sezon sonuna doğru kesip kışlık koyuyoruz yani, öyle söyleyeyim. Sonrasında bir daha Bursa'ya gelmeyi düşünüyor musunuz demişler. Bursa'ya yani nasip bilmiyorum, şu an öyle bir planımız yok.
Sıcak olacak.
Evet, soğuğa çevirmiştik.
Bak.
Çok ısındı diye şu an hava biraz soğudu. Şöyle ilerliyorum. Konya'ya gelecek misiniz demişler. İşte dediğim gibi hani planladığımız şu an herhangi bir gezimiz yok. O yüzden bu şekilde sorular. Hep yolculukla ilgili sorular sorulmuş. Onları da cevaplamış bulundum zaten. Bu arada şu an saat bir ve biz ee, nereye gidiyoruz? Kaburgacı Yaşar Usta'ya gidiyoruz. Güzel bir yemek yemek istiyoruz Adana'da. İkimiz de daha önce orayı deneyimlediğimiz için güzel olduğunu biliyoruz. Bu sebeple de gidelim tekrardan, hazır buraya gelmişken tekrar yiyelim dedik. Şu an gittiğimiz yolu size göstermek istiyorum. Şöyle bir yoldan gidiyoruz. Pozantı'dayız sanırım artık, değil mi? on altı kilometre yazmıştı. on dört on beş kilometre falan kalmıştır artık.
Herhalde ya.
Yağmur yağıyor. Şu tepedeki bulutların güzelliği dağlarda vallahi. Bir sürü tünelden geçtik.
Yok ya işte on kilometre kalmış ya.
on kilometre mi kalmış? İyi.
Aynen.
Hop, tünele girdik. Böyle bir sürü tünelden geçtik. O yüzden videoyu keserek keserek koyacağım <laughs> sizlere. Merak ettikleriniz varsa bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum.
Ha bak şuraya hatırladım ben gelirken. Gelirken buradan geçtik arabayla.
Onun içinden mi geçeceğiz dönerken yani?
Evet.
Hmm. Değişik bir tünel yapısı gibi bir şey.
Tepesi kapalı işte herhalde ya.
Aynen, tek taraflı kapalı. Evet, son yüz on kilometremiz kaldı bu arada. Allah nasip ederse hayırlısıyla varacağız. Şu an Pozantı'dan geçiyoruz. Herkes buranın yolunun zorluğundan bahsediyor. Yani yolunun zorluğundan değil, hava şartları genelde burada zor oluyormuş kışın sanırım. O yüzden e, biz Gaziantep'e gideceğiz dediğimizde de Pozantı yoluna dikkat edin dediler. O yüzden o meşhur yere diyeyim geldik. Şu karşıdaki dağlar çok güzel gözüküyor yalnız. Bulutlarla böyle kasvetli hava. Bizim orada e, dağ olmadığı için, orman olmadığı için biz böyle şeylere çok hasretiz gerçekten. Hatta size şöyle göstereyim.
Çok güzel gözüküyor manzaralarımız. Artık sanırım Pozantı'nın sonuna geldik diyecektim ki Mersin il sınırı yazdı. Burada yağmur birazcık daha fazlaydı şu tepedeyken. Şimdi inerken biraz daha azaldı. Yalnız kamyonlar falan gerçekten bu bayırı çıkarken bayağı zorlanıyorlar. Şu dağda da sanki yağmur var gibi zaten. Şu karşıki dağlarda yağmur, kar artık ne varsa. Arkadaşlar geldiğimiz yere bakın. Tamamen sisin içine girdik. Böyle bir şey yok ya. Yakayım mı dörtlüleri?
Yok, şu an için gerek yok.
Göz göz görmüyor şu anda. Öyle bir yoldan gidiyoruz. Hadi bakalım. Allah'ım hayırlısıyla varalım inşallah. Bir Adana'ya atsak kendimizi diye düşünüyoruz. <laughs> Adana'ya geldik. Şimdi Seyhan Nehri'nin üzerinden geçeceğiz. Bakalım su var mı?
İki kilometre sonra, Yüreğir yönüne doğru çıkıştan çıkın.
Aa, sizlere videoda çekemedim Seyhan Nehri'ni. <laughs> Kapamışlar. Kaburgacı Yaşar'a geldik. Üst kata geçtik. Tabii ki de boru kebabı söyledik. Bir de kaburga söyledik. İkisinden birer tane. İlk olarak mezeleri ve salatalar getirdiler. Size biraz ortamı da göstereyim mi? Bu bizim ikimizin de ikinciye gelişi, daha önce söylediğim gibi. Ben bir sene önce gelmiştim. Alperen de iki üç sene önce gelmişti. Burayı biz beğeniyoruz yani lezzetini. O yüzden tekrardan buraya gelelim dedik. Yemeklerimiz geldi. Dediğim gibi sadece birer e, şiş kaburga söyledik. Bir de boru kebabı söyledik. Çok güzel gözüküyor. Hemen yemek istiyorum. Kahvelerimizi söyledik. Şimdi de kahvemizi içip sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Dışarıya çıktık şöyle. Hava on on iki derece falan şu an Adana'da. Yağmur da dindi. Bayağı böyle hafif serin. Güzel bir şekilde. Şu an yolculuğumuzun sekizinci saatindeyiz. Son bir buçuk iki saatlik falan bir yolumuz kaldı artık. Ondan sonrasında varacağız inşallah. Şu an Adana'dayız ve Adana'da hava günlük güneşlik şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel, on üç derece gösteriyor arabada da hava sıcaklığını. Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Yozgat'ta gördüğümüz buğdayların içindeki e, karıklardan bu Adana'da da var. Şu anda onları görünce tekrardan size göstermek istedim. Bakın şuradaki gibi.
Bunları ne amaçla kullandığınızı eğer yorumlara yazarsınız biz de seviniriz. Çünkü bizim orada biliyorsunuz ki biz buğdayları suluyoruz. Sulamadan da zaten e, iyi bir verim alamıyoruz. Dolayısıyla e, bizim tarlalarımızda genel olarak sulama boruları yayılı oluyor. O yüzden bu durumu merak ettik. Eğer yazarsanız yorumlara bilen varsa şimdiden teşekkür ederiz. Biz yolumuza devam ediyoruz. Adana'yla bizim buranın da farkı şu. Burada bir sürü meyve sebze yetişiyor. Bizim orada maalesef ki üreteceğimiz ürünler çok fazla kısıtlı. Yani mısır, ayçiçek, kabak çekirdeği, buğday bu tarz şeyleri yetiştirebiliyoruz ama burada her türlü ürün yetişebiliyor. Bir de bizden daha uzun süre e, tarlaları dolu oluyor. Hatta on iki ay belki dolu olduğu durumlar var sanırım. Bizim öyle bir şansımız olmuyor. Bir tarladan bir senede bir ürün alabiliyoruz. Sanırım Antep'te bayağı kar var. Gittikçe kar seviyesi artıyor <laughs> tarlalardaki. Hele ki sol taraf.
İleride bir var diyor.
Şöyle şu ağaçlıkları geçelim, size göstereyim. Bayağı bayağı kar duruyor tarlalarda. Umarım videoda da gözüküyordur.
Ya karı ne yapacaksın? Aracın düzüne bakar mısın ya?
Çok güzel.
Dümdüz.
Dümdüz. Biz de mesela bu kadar bir alanı bu kadar net bir şekilde her tarlayı göremeyiz.
Buradan otuz kilometre ötesi dümdüz yani.
Ufak tefek. Gaziantep'te sizlere kapanış videosu çekememişim. Şu an Eskişehir'deyiz. Ee, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gaziantep vlogu, Kapadokya vlogu, daha sonrasında çok güzel vloglar gelmeye devam edecek. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.